Mehmet Ali, ne yapan be?
Ne yapayım? İyiyim, sen ne yapan?
Hatırını sormadım sana Mehmet Ali. İki saattir bilgisayarın başında ne yapan onu sorarım.
Şarjı bitti bunun. Ee, şarjı. Şey yapardım ben de. E, doğacak olan çocuğumuz için eve yakın anaokulu bakardım.
Daha çocuğumuzun beşiği yok be Mehmet Ali. Sen okul araştırın.
Ha.
Yalan söylen.
Yok.
Kaç uğraştın? Şarjı bittiydi bunun değil. Ha? Şarjı bittiydi. Ne hatlar karıştırın sen gene? Bakalım Mehmet Ali Bey son hangi siteye girmiş? Hı hı, buldum. E, bu ne be? Sen gerçekten anaokul araştırırdın.
Ne oldu Yeşim Hanım? Şişmiş gördüm sizi. İçine düşmüş olduğunuz durumdan mı yoksa hamileliğinizden mi bilemedim doğrusu.
Ey be Mehmet Ali, özür dilerim. Hem sen de bilin ne hatlar karıştırdığını.
Bilirim bilirim. Önemi yok. Sen de haklısın. Sabahtan bellidir anaokulu fiyatlarına bakarım. Çok pahalı. Bize çok para lazım. Hem de çok para lazım.
Ey yahu tamam dert etme. Yani el ele veririk, sen çalışır, ben çalışırım, biriktiririk. Gelirik bunun üstesinden. Allah büyük. Bu koku ne be? Yemeği yaktım. Hay Allah'ım.
Karı koca çalışmayla olacak iş değil bu Yeşim Hanım. Affet beni. Hadi be güzelim. Hadi be Kıbrıs'ım. Hadi be yeşil adam. Kurtar bizi. Vay uzun vay. Oranlara bak sen. Hii. Ama bu site benim o borcum olan insanların sitesidir galiba. Ne yapayım onların sana da yapacak bir şey yok. O kadar üyenin arasından beni mi fark edecekler? Fark ederlerse de ne yapayım? Her şey doğacak olan çocuğum içindir. Hadi be güzelim. Hadi be yavrum. Hadi.